Gülemiyorum dişimden de. Kapı yaptırdık. Daha önce söylemiştim arkadaşlar. Dedim ki ben buraya bir kapı istiyorum. Uzun bir koridor oluyor. E, bu da benim hiç hoşuma gitmiyordu. Kapıdan girdiğin an uzun bir şey, e, tren yolu gibi, bildiğiniz mağara gibiydi. Ben o görüntüden hiç hoşlanmadığım için ne yaptım? E, koridoruma şu şekilde kapı yaptırdım. E, bu tarafta lavabo, yatak odası, bir de derin dondurucum kaldı. Yani orayı ayırmış olduk. Çok da güzel oldu, iyi oldu böyle. E, kapımız da çok güzel. E, bizim komşu köydeki doğramacıya yaptırdık, marangoza. İşte böyle, yani daha temizliğini bile yapmadım. Şu köşelerde gördüğünüz gibi hala işte silikondur, köpüktür duruyor. Çünkü arkadaşlar ben bayağıdır e, video çekmiyorum. E, biliyorsunuz daha önceden de videosunu çekmiştim. Dişim çok kötü ağrıyordu ve dişim e, tedavi görüyorum. Daha önce antibiyotik ilaç kullandım. Ama e, mesela çektirmeye gittiğimde, çünkü çektirmem gerekiyor. E, dişimin <clears throat> etrafı kırık, dolgu olmuyor. Yani resmen e, nasıl anlatayım? İlaç kullandım ama çektirmeye gittiğimde yine sancı yaptı. Sancı yaptığı için tekrar dedik biraz vakit geçsin. Ee, tekrar işte vakit geçsin derken tekrar benim dişim ağrımaya başladı. Bildiğiniz e, iltihabın ateşi, yani iltihap beni ateşlendirdi. E, yani ateşleniyorum, üşüyorum. Çok kötü e, bir iki gün geçirdim gerçekten pazartesi. Pazar günü bir de pazartesi çok kötü bir gündü. Yani bildiğiniz hep yattım. Çünkü ateşim vardı. Ateşim var ama e, serinlemek için kalktığımda da titremeye başlıyorum. İşte öyle dişime hep buz koydum. Bu arada e, bugün işte dişçiye gittiğimde yine tekrar antibiyotik ağrı kesici aldım. Bu sefer kesin geçer dedi doktor. Çünkü daha kuvvetli bir antibiyotik verdi. E, ondan sonra işte bu iki dişimi çekecek. Onu çektikten sonra e, daha önce çektirdiğim üç dişim vardı. Oraya implant yap, yaptıracağız. Onun ölçüsünü aldık bugün. E, o yüzden video atamıyorum. Hani dişçiye gidiyorum ya da diş, dişten dolayı yatıyorum kötü günlerde. O yüzden yani bu akşam biraz daha iyiyim. Çok, çünkü çok kuvvetli bir ağrı kesici verdi. O çok iyi. Yani içtiğim an hemen kesiliyor. Ama şu anda biraz hafif sızı var. Konuşurken acıyor, yemek yerken acıyor. Yani yemek yerken bir müddet sonra zaten tekrar ağrımaya başlıyor. Ee, işte implant yaptıracağız. Ee, üç, üç tane implant taktıracağız alt tarafa. Üst taraftan da iki diş çektireceğiz. Onu da beş altı ay sonra. Çünkü alt taraftaki dişlerimi daha önce çektirdiğim için oraya implant uygulanabiliyor ama e, yukarıdaki dişlerimi iltihabı kuruduktan sonra çekecekler ve hemen ona implant olmuyormuş. Uzun bir süre böyle bir beş altı ay damağım, yani e, damağımın kemiğinin e, dolması gerekiyormuş. Onu da bir beş altı ay sonra bakacağız. Yani toplamda beş tane implant yaptırmış olacağım. beş implant, e, bir tane de dolgu yaptıracağım. Tabii e, bazı dişlerimde de işte hafif ufak küçük küçük çürümeler var. Onları temizleyecek. Yani hepsi olacak. E, her gün dişçiye gideceğim bu arada ben. Her gün. E, bugün ölçü alındı, ilaç yazıldı. Yarın bilmiyorum ne yapacaklar. Yarın tekrar bir de gideceğim. Yarın da büyük ihtimal hani vidaları ya da ne bileyim ben o vidayı koyacakları yuvayı ya da ne bileyim herhalde o şeyi açacaklar. Vidayı yerleştirecekleri yeri. Tam olarak bilmiyorum. Yani ağrısız sızısız bir dönem olacak dedi. Hiç canı yanmayacak dedi ama bakacağız. Ben biraz endişeliyim. Ee, mesela damak yapalım dediler. Damak derken ağzımın komple değil tabii. Benim dişlerimin çoğu duruyor zaten. Değil mi Efe? Damak deyince zaten böyle ödüm patladı. Zaten ağzımda damağı gördüğüm an psikolojim bozulur benim. Düşünsenize yani damak derken kanca. Mesela dişimin şu kısmına. Bu kısmına dediler şey yapalım. Kanca. Yani damak gibi bir şey işte, yarım damak. Ben de onu istemedim. Onu istemediğim için implanta karar verdik. Çünkü e, daha yaşım çok genç yani, ne işim var benim kancayla şeyle, değil mi Efe?
Hı hı.
O yüzden hem dedim kapımızı göstereyim. Bu kapı takılırken ben bildiğiniz yataklardaydım. Çok hastaydım. Ee, bu kapı takıldı ve çok iyi oldu arkadaşlar. Çünkü çocuklarımın odası artık ısınıyor. Şu alan ısınıyor. Mesela içerisi ısındığı zaman kapıyı açıyoruz. Buz gibi geliyordu soğuk. Bu sefer buz gibi gelmiyor. Çok güzel oldu, oldu yani. Bu, bu taraflar rahat rahat ısınıyor. Hem yatak odası, lavabo ayrı bir bölümde kalmış oldu. Güzel oldu ya. Ee, inşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz ya da hani keşke yapmasaydım, uzun bir koridor olsaydı diyen olabilir. Böyle çok güzel olmuş diyen olabilir. Ee, bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. Böyle yani her zaman atamasam da hani hayatımda işte gelişmeler, ne, ne yaşadım, ne yaptım, ara ara dönem dönem inşallah çekeceğim. Hepinize Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.